Ben Gen 10 filmi ne zaman çıkıyor? Alien X Tinction filminde paralel evren olacak mı? Generator Rex'in Reboot filmi çıkacak mı? Reboot serisi bitiyor mu? Bu soruların ve daha fazlasının cevabı bu videoda. Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Ben Gen 10 filmi çıkıyor. Ben de film hakkında birkaç şeyden bahsedeceğim. Ve biraz da Alien X Tinction filmi hakkında konuşacağım. Şimdiden beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler. Ben, Rex ile tanışır ve bir yanlış anlaşılmadan araları bozulur ve üstesinden gelirler. Ancak karanlık büyücü Rex insanlara uzaylı DNA'sını bulaştırmak için arızalı Omnitrix kullanır ve Ben dünyayı kurtarmak için onu yenmek zorunda kalır. Ben Gen 10 filmi 177, 178, 179 ve 180. bölümleri kapsayacak. Ayrıca Nisan ayında Cartoon Network kanalında yayınlanacak. Kaç dakikalık bir film olduğu bilinmese de 1 saatten aşağı olacağını söyleyebilirim. Sonuçta 45 dakikalık bir film yaparak Ben 10.000 harcadılar. Rex'i de yaklaşık 40 dakikalık bir filmle harcayacaklarından eminim. Ayrıca Ben'le Rex'in ikinci karşılaşmaları olacak. Birçoğunuzun bildiği gibi daha önce Generator Rex'in 3. sezonun 3. bölümünde karşılaşmışlardı. O bölümde Ben Rex'in boyutuna gelmişti. Ben Gen 10 filminde bu sefer Rex benim boyutuna gelecek. Yani ikinci karşılaşmaları benim boyutunda olacak. Peki ben Ben Gen 10 filmi hakkında ne düşünüyorum? Bu filmin Ben 10 10 filminden daha kötü olacağını düşünüyorum. Tabii ki de Ben 10 10 filmi de kötüydü. Ama uzaylıların tasarımı filmi kurtarmayı başarmıştı. Yeni çıkacak Ben Gen 10 filminde uzaylıların tasarımında yani ciddiyetliğinde değişiklik olacağını düşünmüyorum. Malum bu görüntüden de anlaşılan kadarıyla Rex'in tasarımı da kötü. Dolayısıyla sadece yeni nesil izleyicilerin bu filmi beğeneceğinden eminim. Birçoğunuzun aklında bu filmden sonra Generator Rex'in Reboot serisi çıkacak mı sorusu olduğundan eminim. Net bir şey söylenmese de Generator Rex'in Reboot serisinin çıkmayacağından eminim. Zaten yakın zamanda Reboot artık bitiyor ve Reboot'un son filmi Alien X Tinction filmi olacağını söyleyebilirim. Peki Reboot bitince ne olacak? Yüksek ihtimalle Reboot serisindeki Ben'in büyümüş halini göreceğiz. Yani Alien Force ve Ultimate Alien'deki halini. Çok düşük ihtimalle de eski serilerin geri geleceğini söyleyebilirim. Şimdi biraz da Alien X Tinction filmi hakkında konuşalım. Tennyson'lar boyut atlayan kötü uzaylı X'in saldırısına uğrarlar. Max'in paralel evren versiyonunun yardımıyla uzaylı bir kahraman ordusu oluştururlar ve savaşmak için birden fazla Ben ve Güven'i bir araya getirirler. Alien X Tinction filmi 181, 182, 183 ve 184. bölümleri kapsayacak. Ayrıca Nisan ayında vizyonda olacak. Bu filmin de süresi belli olmasa da 1 saatlik bir film olacağını söyleyebilirim. Sonuçta Reboot serisinin son filmi olacak. Son Reboot filmi olduğu için uzun tutabilirler ama kesin bir şey söylemek doğru olmaz. Bu filmin Reboot'un en iyi film olacağından eminim ve filmde Uzaylı X'i ve paralel evrendeki Ben'i göreceğiz. Reboot serisindeki en meraklı beklediğim film bu film olabilir.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de Ben Gen 10 ve Alien X Tinction film hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca istediğiniz videoları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de beğeni atmayı. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.